Merhaba sevgili arkadaşlar, onuncu sınıf fizik birinci dönem full özetinin ilk partıyla birlikteyiz. Birinci dönem çok uzun olduğu için, yani görülen konular ve orada işlediklerimiz çok uzun olduğu için bunu ikiye bölmeyi düşündük. İlk partıyla karşınızdayız. Diğer videomuzda da, bir sonraki videomuzda da ikinci partını anlatacağız sizlere. Nasılsınız? Keyifler nasıl? Bir bakalım, hemen küçük bir yoklama alalım. E, Feridun Necmettin Kamyonet. Güzel bir isim. Ecren Ebru Ayvaz bizlerle, Zeynep Tanağardı, Nihat, Nihat ismini kaybettim. Nihat bir anda gittin ya. Hacer Nur Sulamış ve Sıla Koca bizimle beraber. Burak Bodur, Berkay Aksoy. Ee, bakalım başka. Evet. Emir Ömer Kayış bizlerle. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Hepinize selamlar, sevgiler. Konu anlatımımıza hemen başlayalım. Birinci dönemle alakalı eksikleriniz varsa o eksiklerinizi gidermeye çalışacağız. Gayet basit. Elektrik ve manyetizma konusuna değineceğiz arkadaşlar. Neler göreceğiz? Elektrik akımı, potansiyel fark. Potansiyel fark deyince gerilim, yani voltaj aklımıza gelecek arkadaşlar. Hemen şu küçük hatırlatmaları yapalım. Sonra full soru çözümü üzerinden konuları anlatacağız, özetleyeceğiz. Elektrik akımını I harfiyle gösteriyorduk. Direnci R harfiyle gösteriyorduk. Eşdeğer direnç hesaplama vardı. Seri bağlı olunca, paralel bağlı olunca eşdeğer direnç nasıl bulunuyordu? Ohm yasası vardı, hatırlayın. V eşittir I çarpı R. V I R da diyorduk değil mi? V I R formülü. Akım çarpı direnç gerilimi verecek. Dirençlerin bağlanması, işte seri bağlama ya da paralel bağlama durumlarında eşdeğer direnç nasıl değişiyor? Bunlara bakacağız. Elektrik enerjisi, elektriksel güç P harfiyle bulunuyordu. P eşittir mesela I çarpı V diyorduk. Akım çarpı gerilim. Ya da güç eşittir I kare çarpı R. Bu formüllerin hepsini sorularda vereceğiz arkadaşlar. Lambaların parlaklığı, üreteç dediğimiz zaten pil olmuş oluyor. Üreteçlerin bağlanması seri bağlı olunca ya da paralel bağlı olunca gerilim nasıl değişiyor, buna değineceğiz. Ve pilin ömrü ya da üreticinin ömrü nasıl değişir lambaların bağlanma şekline göre. Bunlarla alakalı siz birinci dönemi geçirmiştiniz. Bunları öğrenmiştiniz ve bunlarla alakalı yazılılar, sınavlar olmuştunuz arkadaşlar. Daha sonra da manyetizma bölümüne geçtiniz. Manyetizma ile alakalı işte mesela mıknatısları öğrendiniz. Mıknatıslar arasındaki etkileşim, north, south kutupları vardı, hatırlayın. Bunların kendi içerisinde birbirleriyle etkileşimleri, elektromıknatıslara değinmiştik. Elektrik enerjisi Diyoruz ve dilerseniz soru çözümlerimize hemen başlayalım arkadaşlar. Evet, bir iletkenin direncini arttırmak için arkadaşlar işlemlerinden hangileri tek başına yapılır demiş. Şimdi evet, bir iletkenin direncini arttırmak için arkadaşlar neler yapabiliriz? Direnç nelere bağlıydı hatırlayın. R eşittir Rho L bölü A formülüyle buluyorduk değil mi? Rho dediğimiz direncin öz direnciydi. Yani o direnç telinin öz direnciydi. L uzunluk. Uzunluk ama telin uzunluğu. Şu mesela bir tel olsun. Bu L uzunluğu. Şurada gördüğümüz bakın kesit alanı olmuş olacak. Bir de bunun öz direnci var. Rho harfiyle gösteriyorduk. Buraya da kesit alanı diyebiliriz. O zaman iletkenin direncinin artmasını istemişti. R direncini arttırıyoruz bakın. İletkenin boyunu arttırabiliriz doğru orantılı. İletkenin kesit alanı arttırılma, kesit alanını artırırsak direnç değeri küçülür. Yani kalın bir telde daha az direnç oluşur arkadaşlar. İnce tellerde daha fazla direnç oluşur diyebiliriz. Öz direnci daha büyük olan aynı boyutlarda bir iletken kullanmalı. Öz direncin artması da yine doğru orantılı olduğu için direnci arttırmış olacak. Cevabımız arkadaşlar bir ve üç olmuş oluyor. Bakalım sizler bu soruyla alakalı neler yazmışsınız? Bir bakalım hemen. Hocam dondu yayın. Aa, hiç farkında değilim. Ee, yani orada bir sıkıntı olmuş olabilir ama sonradan geldik değil mi? Sıkıntı yok. Okey, düzeldi. Şu anda düzeldi. Yayında sıkıntı yok arkadaşlar. Ee, tamamdır. Cevapla alakalı arkadaşlar bir ve üç. Gazi Osman Paşa bir üç demiş. Meryem Bilgin bir ve üç. Ee, Arda Türkmenoğlu bir ve üç. Zeynep Ayaş bir üç demiş. Cevap olarak Melike Tatlı da bir üç demiş. O donan kısımla alakalı anlaşılmayan bir şey varsa onu hemen tekrar edeyim arkadaşlar iki dakika içerisinde. Burayı anlatıyordum sanırım. Değil mi? Bu sayfayı anlatıyorduk arkadaşlar. Sizlerden de cevap bekleyeyim. Elektrikte de mi kaldık? Yani donan nokta neresi? Elektrik mi manyetizma kısmını hemen cevapları bir yazın bakalım. Göreyim onu arkadaşlar. Bakalım ne demişsiniz? Bununla alakalı biraz bekleyeceğiz. Sizden cevap gelmesini bekliyoruz. Ee, bir önceki sayfayı anlamadık. Hangi sayfa? Manyetizma ile alakalıysa manyetizma yazın. Elektrik sayfasındaysa elektrik yazın arkadaşlar.
Evet hocam, o sayfa hangisi? Nilsu. Yani o sayfa dediğiniz ismini söylerseniz daha iyi olur. Manyetizma. Okey, tamam. Hacer Nur Sulamış manyetizma diyor. Manyetizma sayfasında kalmıştık arkadaşlar. Burada donmuş. Buradan itibaren anlatalım tekrar. Mıknatısları öğrenmiştik arkadaşlar. North ve South kutupları vardı biliyorsunuz. Kuzey, güney. Mıknatısları birbirine tuttuğumuzda aynı kutuplar birbirine itme, zıt kutuplar çekme kuvveti uyguluyordu. Mıknatıslar arasındaki bu etkileşimi öğrenmiştiniz birinci dönem. Daha sonra elektromıknatıslar vardı. Elektrik enerjisinden e, yani üzerinden e, akım geçirerek bir bobin vesaire yapıyoruz. Hatırlayın, bobin de vardı. Böyle sarmal şekilde bir e, silindirin etrafında bir sürü teli sarıyorduk. Bundan mıknatıs yapabiliyorduk. Yani bir e, kutbu north, diğer kutbu south olan bir mıknatıs yapabiliyorduk. Dünyanın da manyetik alanı vardı arkadaşlar. Güneşten gelen radyasyon ya da güneş ışınlarına bağlı olarak kutup bölgelerinde arkadaşlar aurora dediğimiz çok güzel böyle görsel e, atmosfer olayları, hava olayları görülüyor. Böyle mesela e, eflatun gibi mavi, yeşil renklerde böyle gece e, genellikle gözlemlenen böyle gökkuşağına benzer atmalar, tayflar oluşuyor arkadaşlar. Bunlara aurora deniliyor. Dünyamızın manyetik alanı sebebiyle oluşuyor bu. Mıknatıs ve manyetik alanla alakalı arkadaşlar manyetik alanı öğreneceğiz demiştik. Manyetik alan tabii ki üzerinden akım geçen bir tel düşünün. Bu telin çevresinde, yani etrafında arkadaşlar bir manyetik alan oluşturduğunu biliyoruz. Sağ el kuralını kullanacaktık. Baş parmağımız akımın yönünü, dört parmağımız da manyetik alanın yönünü gösterecek şekilde bu yönleri tayin edebiliyorduk, bulabiliyorduk. Ve manyetik alanın büyüklüğünü de arkadaşlar şu formülle bulabilirdik. Yani üzerinden akım geçen teldeki o akım miktarı K bir sabit ve D mesafesi, bakın şuradaki D mesafesi ile buradaki D mesafesi farklı olacağı için telden uzaklaştıkça bakın manyetik alan azalıyor. Tele yaklaştıkça manyetik alan artıyor arkadaşlar. Bakın mesafeyle ters orantılı bir şekilde değiştiğini görebiliyorsunuz. Ee, evet, akım geçen düz bir iletken telin etrafında oluşan manyetik alanla alakalı da sorularımız var. Gelecek dedik ve geçtik soruya. Bunu çözdük arkadaşlar, sıkıntı yok. Doğru cevap verenlerin de birkaç tane ismini okumuştum hatta, hatırlıyorsunuz. Diğer soruyla kaldığımız yerden devam edebiliriz. Şimdi potansiyel fark akım şiddeti grafiği verilen K ve L iletkenlerinin dirençleri sırasıyla R K ve R L'dir. Buna göre direnç oranlarını sormuş bize. Şimdi Ohm kanunu ne diyor bize? V eşittir I çarpı R diyor değil mi? O zaman R'yi ben buradan çekersem ne olur? V bölü I olur. O zaman K'nin direncini hesaplarken ne yapmam gerekiyor? K'nin direncini hesaplarken gerilim yirmi, o zaman üzerinden geçen akım beş amper oluyormuş. K için hesaplıyorum. yirmi bölü beş, dört ohm diyorum. L için hesaplıyorum arkadaşlar. Bakın şuraya bakıyoruz. Voltaj yani gerilim on volt. Akım değeri on, on amper.
on bölü ondan bir ohmluk bir dirence sahip. O zaman R K bölü R L eşittir arkadaşlar. E, dört, dört bölü birden dört olmuş olacak. Cevabımızı vermiş olduk. Evet, sizlerden cevaplar gelmiş zaten. Ben konuyu anlatırken siz dört demişsiniz bile. Ee, Emir Erdem. Evet, ilk dört cevabını söyleyen arkadaşımız. Onun şuraya hatıra niyetine ismini yazalım. Bunun screenshot'ını almayı unutmayın arkadaşlar. Emir Erdem, kendisini tebrik ediyoruz. Diğer dört cevabını veren arkadaşlarımız kimler? Burak Bodur dört e, demiş. Nihat Yalçın, Fatma Cengiz. Ee, bakalım. Halil Mantar, Yüce Kral Garen. Hatırlıyorum bu ismi. Diğer bir önceki derslerimizde de vardı sanırım. Arda Türkmenoğlu dört bölü bir güzel, evet. Mümin Erkul, Emir Karaman, Gazi Osman Paşa, Beyza Gül Göndelen de yine dört cevabını vermiş. Ve devam ediyoruz. Şimdi direnç. Dirençlere bakacağız. Seri bağlama, paralel bağlama, eşdeğer direnci hesaplayacağız. Direnç değerleri verilen devre parçasında K L noktaları arasındaki eşdeğer direnç kaç ohm'dur demiş. Bir kere arkadaşlar önce paralel olanlarla başlayacağız. Doğru mu? Doğru. Paralellikte ne yapıyorduk? Buradaki eşdeğeri hesaplarken bir bölü R diyeceğiz şu parça için. Hatta buraya birinci bölüm diyelim. R bir eşittir bir bölü on iki artı bir bölü altı dersek bunu iki ile genişlettiğimizde burası üç bölü on iki olur. Ters çevirdiğimizde şuranın eş değeri arkadaşlar on iki bölü üçten dört ohm yapmış oluyor. Şimdi devremiz şu hale mi geldi? Burada zaten bir dört ohm vardı. E buradan da dört ohm gelecek. Bunlar seri bağlı değil mi birbirine? Evet, seri bağlı. O zaman direkt toplayacağız ve R eş arkadaşlar burada sekiz ohm olarak bulunmuş olacak. Sizlerin cevaplarına bakalım. Sizler ne demişsiniz? Evet, sekiz zaten direkt e, herkesin doğru yaptığını düşünüyorum burada. E, bakalım. İlk sekiz cevabını söyleyen arkadaşımız Hatice. Evet, Hatice sekiz demiş. Güzel. Burak Budur sekiz demiş. Başak Nur Sunak sekiz demiş. Emir Erdem sekiz. Emre Ağaç sekiz cevabını veren arkadaşlarımız. Ee, devam edelim. Bu soruyla alakalı mesela bu challenge sorusu olabilir. Burada isim yazma yapabiliriz. Elektrik devresindeki üreteçlerin iç dirençleri önemsizdir. Okey. Buna göre on ohmluk dirençten geçen akımın şiddeti kaç amperdir demiş. Üreteçler arkadaşlar birbirine paralel bağlandığında bir şey fark ediyor mu? Hayır. Sanki burada tek bir tane pil varmış gibi olacak. Yani devre şu hale gelmiş oluyor. Şurada tekrar çizeyim hatta.
Burası yirmi volt, burası yirmi volt olacak şekilde. Bunlar birbirine paralel bağlı olduğu için buradaki gerilim yirmi volt kadar olacak. Seri bağlı olsaydı toplamını alacaktık. Şimdi bunlar seri bağlı olduğu için arkadaşlar topluyoruz. Bu sebeple toplam gerilim kırk volt olmuş oluyor. E, direnç değeri on ohm olduğuna göre V eşittir I çarpı R formülünü kullanacağız. Toplam gerilim kırk volt. Akım değerini bilmiyorum ama direnç değerini biliyorum. on ohm. Buradan I'yi çekersek arkadaşlar I eşittir kırk bölü ondan dört amper gelmiş oluyor. Ee, bakalım sizler ne dediniz soruyla alakalı cevabı. E, çok güzel ya. Ben hemen sayfayı çevirir çevirmez cevaplar geliyor. Maşallahınız var. Bu arada zaten evdesiniz. Canınız da sıkıldı biliyoruz. Ee, az kaldı ama size e, güzel de haber verilmişti. Yani haberi olmayan bilmiyorum yoktur herhalde. Bir üç dört saatliğine de olsa bir dışarı çıkacaksınız, hava alacaksınız. Ee, sizler adına ben açıkçası sevindim. Mutlu oldum. Buna ihtiyacınız vardı sizlerin de. E, dört amper cevabını söyleyen evet arkadaşlarımız burada kimlermiş bakalım. Hatice yine ilk e, dört amper cevabını veren arkadaşımız. Gazi Osman Paşa var. Betül Ezer var. E, Hatice e, isminin yanında biraz Arapça bir şey yazıyor. Onu tam olarak bilmiyorum. Orayı yazmak biraz zor olabilir. Hatice diyelim. O anlasın. Doğru cevabı verdi. Emre Ağaç dört demiş. Arda Türkmenoğlu dört amper. E, Nazlı Bilge Gici dört demiş. Feridun Necmettin Kamyonet yine dört cevabını veren arkadaşımız. Hatice Sude Dal, Aleyna Patır ve Hasan Turgaycan Özbay da dört cevabını vermiş. Tebrikler arkadaşlar. E, hayat nasıl gidiyor evlerde? Ne yapıyorsunuz mesela? Biraz e, bir iki dakikada olsa konuşabiliriz bununla alakalı. Kitap okuyorsunuzdur, müzik dinliyorsunuzdur, oyun oynuyorsunuzdur. E, elbette. E, bir bakalım herkes ne yapıyor? Nerelerdesiniz? Hangi şehirlerdesiniz? Bulunduğunuz şehirde e, ciddi önlemler var mı? Mesela otuz tane büyük, hatta Zonguldak'a da eklediler sonrasında. Çok ciddi önlemler alınmıştı. Siz bu şehirlerde mi bulunuyorsunuz? E, ona göre ben de sizin yorumlarınızı okumaya çalışayım. E, evet, hocam lütfen okul bittikten sonra tüm dersler onuncu sınıf full özetle gelsin. E, bununla alakalı bir hazırlık yapılabilir. İlgili arkadaşlar bunu hazırlayacaklardır. Ee, sıkıcı diyor, ders ders kitap okuma. Evet, evdeki durum bu. Hemen hemen herkes için aynı. Nilsu Baysal böyle söylemiş. Ee, Hasan e, çok seviyorum siz demiş. Teşekkürler. Biz de sizleri seviyoruz arkadaşlar. Hayat çok iyi hocam demiş Sıla Koca. Evet, tahmin edebiliyorum. Çok iyidir kesin evde yani e, sürekli aynı kişileri görüyorsunuz. Anne, baba, kardeşler birbirinize bakıyorsunuz. E, farklılık yok. Her gün neredeyse aynı hayat. Monoton.
Emir Karaman hocam evde sürekli ders çalışıp kitap okuyorum. Karekök fiziği bitirdim. Geçen de yüz yirmi soru çözdüm devrelerde demiş. Ee, soru çözmeniz e, önemli arkadaşlar. Psikolojik olarak, sosyal olarak da kendinizi geliştirmeye çalışın. Ee, Ankara'dan izleyenler var. Beyza Gül Göndelen, Feridun Körkaya Kocaeli'den takip ediyormuş. Elif Güvercin Kayseri'den. Esma Eğer çok güzel Amasya'dan takip ediyormuş bizleri. Bartın, Samsun, Şırnak, Türkiye'nin dört bir yanından, güzel şehirlerimizin her birinden izleyenlerimiz var. Çok güzel. Ee, başka mesela bir arkadaşımız sıkıcı gidiği ama kitap okuyoruz, ders çalışıyoruz. Ben Kocaeli'deyim ve Tonguç Akademi izliyoruz ee, demiş. Biraz şiveli konuşmuş galiba. Balıkesir'den izleyenlerimiz var. Sakarya. Evet, birçok ilimizden bizi izliyorlar arkadaşlar. Dilerseniz başlayalım. Ben e, arkadaşlar bu arada kendimle alakalı neler yaptığımı söyleyeyim. Ben de arkadaşlar olabildiğince fırsat buldukça kitap okuyup e, kendi eksiklerimi gidermeye çalışıyorum. Tamam, öğretmen olabiliriz, bir şeyler e, öğrenmişiz ve onları size aktarmaya gayret ediyoruz, çalışıyoruz ama hala eksiklerimiz var. Öğrenmenin yaşı yok arkadaşlar. Ben de e, bir nevi öğrenciyim ve hala öğrenmeye de devam ediyorum. Öğrendiğim yeni bilgileri de sizlere bu tür platformlarda aktarmaya çalışıyoruz. Elektrik devresinde R bir direnci üzerinde harcanan elektriksel güç altmış dört watt'tır arkadaşlar. Şimdi güce geldik. Gücün formülünü hatırlayalım. P eşittir I çarpı V ya da I kare çarpı R formülüyle buluyorduk elektriksel gücü. Devrede harcanan toplam elektriksel güç kaç watt olur demiş. E, R bir direnci dört ohmluk bir direnç olduğu için arkadaşlar buradaki gücü hesaplayacak olursak yani altmış dört demiş. P eşittir altmış dört watt. altmış dört eşittir. Bakın ne dedik? Ee, direkt V üzerinden de gidebiliriz. Ama burada direnç vermiş. Dirençli olan formülü kullanmak daha doğru olabilir burada. Ee, I kare çarpı direnç değerimiz dört olduğu için devreden geçecek olan akım değerini hesaplayalım. Sonra R iki direncinden de aynı akım geçeceği için bunun gücünü de hesaplayabiliriz. O zaman gerekli sadeleştirme yapılırsa buradan I kare eşittir on altı yapmış oluyor. I akımı arkadaşlar dört amper diyoruz. dört amperlik akım. Bunun da üzerinden geçecek, bunun da üzerinden geçecek. O zaman buradaki güç ne olmuş oluyor arkadaşlar? I kare R dersek, buna P bir, buna P iki diyelim hatta. I kare çarpı R dersek, I akımının dört amper olduğunu biliyoruz. Karesini alırsak on altı çarpı direnç değeri burada altı olduğu için ne olmuş oluyor arkadaşlar burası? doksan altı watt yapmış oluyor. Toplam elektriksel dirençte ikisinin toplamı olacağı için altmış dört watt artı doksan altı watt eşittir. Ee, burası kaç geliyor? dört buradan gelecek. yüz, yüz altmış watt yapacak arkadaşlar.
Evet, birimiyle yazalım daha doğru olur. Sizler neler demişsiniz? Ben soruyu çözerken yani yağmur gibi cevaplar yağıyor. Hepinizi tebrik ederim arkadaşlar. Çok güzel. Konuyu demek ki anlamışsınız. Batuhan Karakuş burada doğru cevap veren arkadaşımız. İsmini şuraya bir yere yazalım. Batuhan Karakuş arkadaşımızı tebrik ediyoruz. Ee, sonrasında bakalım. Evet, Berkay Aksoy yüz altmış demiş. Gökhan Keleş Amasya'dan bizi izliyor. Selamlar. Aleyküm selam dedik. Yusuf İslam Burnaz, e, Halil Mantar ve başka Burak Yıldızbaş, Başak Nur Sunak, Hasan İşçi, Aleyna Patır yüz altmış cevabını veren arkadaşlarımız tebrikler. Mümin Erkul, Su Damlası, Sümeyra, Melisa yirmi dört demiş. yirmi dört değil Sümeyra'cığım. yüz altmış olacağını söyledik. İspatını da yaptık, gösterdik. E, videoyu e, hafif biraz başa sarıp izleyebilirsin tekrar çözümünü. Ve evet, diğer soruyla devam edelim arkadaşlar. Bir elektrik devresinde kullanılan K, L ve M lambalarının direnç değerleri şekildeki gibidir. R, iki R, R şeklinde verilmiş. Üreticinin iç direnci önemsiz olduğuna göre e, lambaların parlaklıklarını büyükten küçüğe doğru sıralayınız demiş. Şimdi arkadaşlar bakın bunlar birbirine seri bağlı. Buradaki eşdeğer direnç ne kadardır? Şurası için söylüyorum. Buradaki eşdeğer direnç R artı iki R'den üç R'ye kadar. Burada bir tane ampul olduğu için R kadarlık direnç değerimiz var. Şimdi pilden çıkacak olan akım burada direnç değerleriyle ters orantılı bir şekilde paylaştırılmayacak mı? Evet. Diyelim buradan I kadar akım geçiyorsa arkadaşlar buradan üç I kadar akım geçecek. O zaman ana koldan gelen akım ne oluyor? Bunların toplamı kadar, yani dört I kadar akım gelmiş olacak. Peki. Şimdi e, bu işlemi yaptıktan sonra parlaklık neyle alakalı arkadaşlar? Lambalardaki güçle alakalı değil mi? O zaman yani harcanan güçle alakalı olduğu için gücün formülünü yazıyoruz. I kare çarpı R dersek. Buradan I akımı geçiyordu. K lambası için bu işlemi yapıyorum bakın. K lambası için I akımı geçiyor. Direnç değeri R kadar. Bunun parlaklığına P diyelim. L lambası için yapıyorum. Üzerinden I kadar akım geçiyor. I kare çarpı direnç değeri iki R olduğu için buradaki parlaklık iki P kadar. M lambasına baktığımızda arkadaşlar üzerinden geçen akım üç I kadar olduğu için üç i'nin karesini aldığımızda dokuz i kare çarpı direnç değeri R kadar. Burası da o zaman dokuz P parlaklığında yanar. Cevabımız arkadaşlar en parlak yanan hangisi? M lambası. Sonrasında e, bakıyoruz. Evet, L lambası ve K lambası olacak diyoruz. Sizlerden gelen cevaplara bakalım. Evet, çok karışık cevaplar vermişsiniz. Ee, Şimdi hemen okumaya başlıyorum. Burada Emir Karaman L büyüktür M eşittir K demişsiniz arkadaşlar. Hayır, üzerinden geçen akımlara dikkat edin. E, lambalar burada özdeş. Tamam, dirençleri aynı ama bundan I akımı, bundan üç I akımı geçiyor. Dikkat edelim. E, A Little Girl M L K demiş. Çok güzel. İlk doğru cevabı veren arkadaşımız olmuş oluyor. A Little Girl. Böyle bir nickname'i var. Kendisini tebrik ediyoruz. E, L K M, M K L demiş bazı arkadaşlarımız. Başka mesela doğru cevap veren Hatice M L K demiş. Doğru. M büyüktür, L büyüktür. K cevabını vermiş. Evet. Arda Türkmenoğlu doğru. Güzel, tebrikler. Ve bakıyorum yine bir iki tane daha bakayım. Ve soru çözümlerimize devam edelim arkadaşlar sonrasında. Bu soruda biraz zorlandınız açıkçası. Ee, ama yine arada doğru cevap veren arkadaşlarımız da var. Şimdi geldik manyetizmaya. İçerisinden I bir, I iki, I üç akımları geçirilen iletken tellerden eşit uzaklıkta K, L ve M noktalarındaki manyetik alan şiddetlerinin büyüklükleri B K, B L, B M'dir. İletken tellerden geçen akımlar arasındaki ilişki I üç en büyük, yani bunu böyle karşılaştırma gibi değil de biz bunlara değer verelim. Bundan mesela üç I akım geçsin. I bir sonra geleceği için bundan iki I akım, I, e, I iki akımı da en küçük olduğu için I akımı geçsin. İşlem kolaylığı olması adına. E, konu özetinde yapmıştık. Yani başta yapmıştık değil mi? Manyetik alanı nasıl buluyorduk arkadaşlar? B eşittir iki K I bölü D formülüyle buluyorduk. Mesafeler hepsi için aynı. O zaman neye bakacağız arkadaşlar? Akımlara. Akımların büyüklüğünü karşılaştırarak manyetik alanların büyüklüğünü de karşılaştırabiliriz. Burada mesela oluşacak olan manyetik alanın büyüklüğü bir kere yukarı yönde geçeceği için bakın sayfa düzleminin içeri mi dışarı mı ona da bakalım. Ee, baş parmağım akımın yönünü gösterecek. Dört parmağım bakın K noktasına geldiğinde ne oluyor? Dışarıyı gösteriyor değil mi? Dışarı demek e, bir nokta demek. Yani okun ucunun size doğru geldiğini düşünün. Böyle bakın okun ucu size doğru geliyor. E, sayfa düzleminden içeri de okun arka kısmı böyle çarpı şeklinde gösteriliyordu. Ama burada şu anda sayfa düzleminden dışarıya gösteriyoruz. Büyüklüğü iki çarpı K çarpı e, akım değeri iki i bölü D mesafesi. Diyelim ki burada dört B kadar manyetik alan oluştu. Buraya geldiğimizde arkadaşlar yine akımın yönü yukarı yönde, sayfa düzleminden dışarı doğru bir manyetik alan oluşacak. iki çarpı K çarpı akımın büyüklüğünü I olsun demiştik bölü D kadar. Buna da iki B manyetik alan diyelim. Şekil üçe baktığımızda ise aynı şekilde bakın akım yukarı yönde olduğunda sayfa düzleminden, bu M noktası olacak bu arada.
Şöyle, evet, burası M noktası. Sayfa düzleminden dışarı doğru bir manyetik alan oluşacak. iki çarpı K çarpı akımın büyüklüğü üç i kadar bölü D mesafesi. Burada da manyetik alan büyüklüğü altı B kadar olmuş oluyor. Görüldüğü üzere en fazla manyetik alan arkadaşlar M noktasında, sonrasında K noktasında, en az da L noktasında oluyor diyoruz. Ee, M, K, L, yani M büyüktür K'den, K büyüktür L'den şeklinde cevap veren arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz. Evet, sizlere hemen bakalım. Manyetik alanla alakalı M, K, L cevabını veren arkadaşlarımız kimler? üç, bir, iki. Siz herhalde numaralar üzerinden gitmişsiniz. K, L, M şeklinde olacağını söylemiştik. Ee, çok az kaldı arkadaşlar. Bir iki sorumuz var. Onları da yapıp e, tamamlayacağız bugünlük. B M büyüktür, B K büyüktür, B L. Evet, güzel bir cevap geldi. Ee, kimmiş? Ali Yiğit Alp arkadaşımızı tebrik ediyoruz. Ali Yiğit Alp, selamlar. Doğru cevap verdi. Ve arkadaşlar bakıyorum hemen son iki sorumuz. Bu iki soruyu da çözüp bugünlük tamamlayacağız arkadaşlar. Beyza Yiğiter bizi izliyormuş. Hangi şehirdensin Beyza Yiğiter? Onu da öğrenelim. Yukarıdaki ifadelerden hangileri dünyanın manyetik alanının sonuçlarındandır? Şimdi arıların ve göçmen kuşların yönlerini bulmaları arkadaşlar, onlar da böyle özel vücutlarında e, biyolojik sensörler var. O şekilde düşünebilirsiniz bunu. Dünyanın manyetik alanına göre e, yani binlerce kilometre göç ederek e, yani daha önce bir sene önce gittikleri ülkelere ya da bölgelere tekrar tekrar gidebiliyorlar. Kutup ışınlarının oluşması bu işte az önce söylediğimiz aurora dediğimiz e, yapılar, bu ışık tayfları. Yine bu da dünyanın manyetik alanının sonucu ve e, güneşten gelen radyasyonun büyük bir kısmının dünya yüzeyine ulaşamaması da yani ne olmuş oluyor? Bir nevi kalkan görevi üstlenmiş oluyor. Güneşten gelen o zararlı ışınlar ya da radyasyon e, engellenmiş oluyor böylece dünya e, dünyanın sahip olduğu bu manyetik alan sebebiyle. E, üçü de dünyanın manyetik alanının sonuçlarındandır. Cevabımız bir, iki, üç diyoruz. Hepsi olacak. Güzel. Burada yine cevap gelmeye başlamış. Bir sürü arkadaşımız e, cevabı vermiş. Hatice Sude Dal, evet bir, iki, üç demiş. Tebrikler Hatice Sude Dal. İsmini hemen yazalım. Hatice Sude Dal arkadaşımızı tebrik ettik. Üçü de doğru çünkü. Hepsi.
Emir Karaman bir iki üç demiş. Doğru. Merve Kurnaz bir iki üç ve Emir Erdem de bir iki üç cevabını veren arkadaşlarımız doğru. Tebrik ediyoruz ve son sorumuz arkadaşlar. Özdeş X, Y, Z mıknatısları şekildeki konumdayken X, Y'yi çekiyor. X, Y'yi çekiyorsa arkadaşlar ne olacak? Burası North kutbuysa bir numara S olacak. Ve birbiri arasında çekme kuvveti meydana geliyorsa bunlar zıt işaretli olacak. Yani bu S ise iki numara North oluyor. Burası S oluyor ve Y, Z'yi itiyor. Bunlar da birbirine itme kuvveti uyguluyorsa arkadaşlar ne olacak? İkisi yani şu e, birbirine bakan iki kutup aynı işaretli olacak. Yani S diyeceğiz. Burası da North olmuş oluyor. bir, iki, üç numaralı uçların kutup işaretleri sırasıyla nasıldır? bir, S, iki, N, üç de arkadaşlar S olmuş oluyor. S N S şeklinde cevabımız doğru cevap diyoruz ve kabul ediyoruz. S N S cevabı evet birçok arkadaşımız vermiş. Yukarı doğru çıktığımızda evet Emre Ağaç, evet S N S cevabını ilk söyleyen arkadaşımız oluyor. Onun da ismini yazdık. Screenshot'ları unutmuyoruz. Hatıra, hatıradır. Bunlar saklanabilir. Ee, arkadaşlar Instagram hesabınızda da paylaşabilirsiniz bunu diyoruz ve konu anlatımımızın sonuna geliyoruz. Diğer S N S cevabını veren arkadaşlarımız işte kimlermiş hemen ona da bakalım. Emir Karaman yine. Ee, ve başka kim vardı? Evet pek yani genellikle aynı arkadaşlar. Yusuf İslam Burnaz bir S, iki N, üç S demiş. Güzel. Tebrikler. Ve Berkay Aksoy da doğru cevap vermiş. Tebrikler arkadaşlar. Ödüllü soruyla sizleri baş başa bırakıyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.